Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Roblox'ta Obiy oynuyorum. Niye benim yüzüm yok diyebilirsin. Ama arkadaşlar ben bundan sonra yüzümü göstermem utandığım için artık yüzümü göstermeyeceğim. Yani e, kanal bitene kadar yüzümü göstermeyeceğim. Bu videoya aşağıdan like atıp abone olup bildirimleri açmayı. Arada sırada şöyle içimden de gözük. Şimdilik öyle yapacağım. İnşallah bir şey demezsiniz. Bir de bir şey diyeceğim, şu an e, atletim bile yok ya. Hatta kıyafetim bile yok. Çıplak geziyor. Çıplak tabii. Neyse birazcık şöyle görürüz. Görün. Hatta e, videonun sonuna kadar böyle durdurayım ya. Ben buraları çok iyi yapıyorum. Bunlar arkadan gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Ekranı yanlamaya yanlamaya. Zıplıyor benimki. Düşüyor bunlar arkada yavaş yavaş. Biliyorsunuzdur. Arkadan bunlar düşmeyenler var. Bunlar sonradan oluyor kendi. Başkaları da geçer diye. Buradan iki kişi geçince biraz zorlanıyorsunuz. Ama ben yapıyorum zıplaya zıplaya. Evet, şimdi bunlardan birisi ilk kırmızı. Hayır ya, kırmızı şans. Şimdi orada da bum bum. Adamdan gördüm. <laughs> Ana yeşillenmiş adam öyle geçmiş, öyle kazandım ben. Neyse hadi. Hayır ya, dın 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 dın. Tamam. Nasıl yapacağımı anladım gibi. Sonra burası, bir daha burası, sonra burası. Ölmeyeyim mi? Ölmedim. Ve sonra ben bu parkuru önceden yapmışım gibi de baştan başlatıyor gibi. He doğru, ben bunu yaptım. Ya ben de hep yaptığım, eskiden yaptığım oyunlara giriyorum ya. Yeter. Bir de ölüyorum, sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Öyle bir şey olursa çıldırırım bak. Ama olmaz ya bence. Olur mu? Oluyor mu? Yok, olmadı. Az kalsın. Az kalsın o checkpoint sesi geliyordu gibi. Kanka niye ben düşüyorum iki saattir? <laughs> Neyse ya. Bir şey olmaz. Ben niye tabletten oynuyorum ya? Bilgisayardan oynasam Afka'ya gidecek. Afkay kanalım. Afkay ne lan? Afkay kimdi? Afkay'ı bilmiyorum valla. Bilmiyorum ki Afkay. Afkay diye kanal var mı? Yok. Yoktu ya. Ee, he vardı. Neyse. Niye ben şimdi bunu dedim ya?
Yok, Afka isimli kanal sanırım var. Evet, benim abim kanalı dermiş. Sadece abimin değil. Oh, hayır, hayır ya. Arkadaşlar ben dışarı videosu hiç çekmeyeceğim, haberiniz olsun. Ama çekmek de isterdim be. Ama çekerim belki. Zaten ben bu kanalı tam tamına kaç abonede bırakırım? Bir on bin lira gelince bırakırım dermişim. O zaman para kazanamam. <laughs> Boşuna video çekmiş olurum. Hayır! Ya ben niye düştüm ya? Neyse. Bir de bu çalınıyormuş yeni kanal. Ama bunu bir daha kanalım olursa ismini Buz Kafa koymam. Karakterimi değiştiririm. Başka bir şey koyarım dermiş gibi. Bunlar gene kırılıyor değil mi? E bunlar gene kırılıyor. Şimdi burada hızlanıyor diye biliyorum. Bak. Böyle. Neyse. Şu an sandalyede oynuyorum ve çarda oynuyorum. İnşallah bir şey olmaz. Bir de patlar. Elim yanar. Hayır. Hayır ya. Arada sıra bir bakıyorum hemen bir dakika geçiyor. Nasıl oluyor bilmiyorum da dakika hemen geçiyor değil mi? altmış saniye az. altmış saniye ben bir dakikaya ne yaparım biliyor musunuz Mark? Ben bir dakikaya oyunu bitiririm. Dur. Ana! Checkpoint'i alıp, alıp ölmüşüm. Buradan başlıyorum. Hayır ya. Neyse. Bir sıkıntı. Bir de o geri oyunu oluyormuş. Checkpoint'i alamam. O, tam olur. Hayır ya. Sinir oldum ya. Hayır. Şimdi yapacağım bak. Şimdi yapacağım. Bak tam önlerine gelince. Tam bu olduğum yere gelince zıplayacağız. Öyle sadece. Bak ana tam öyle az kalsın yanlışı yaptım. Az kalsın öyle. Bunun taktiğini herkes bilir. Ölmeme taktiği bu. Heh. Bu. Bir tane bakacağım. Doğruysa geçeceğim. Sadece bir tane bakın. Heh, tamam. Bu sefer de bu.
Bu, bu da aynı kırılıyor. Biz bakın. Evet, kırılıyor. Burada yavaş. Daha mı yavaşlıyoruz? Geliyor da yok. Dur arkadaşlar, bir elim kaşındı da onu. O yüzden durdu zaten videoda. Neyse. Biz kaldığımız yerden devam edelim. Değil mi arkadaşlar? Oh! Çok iyi. Onu ben çok... Ana Sonic. Sonic, Sonic, Sonic. Ben Sonic'in de oyununu oynarım. Yani videosunu da çekerim. Güç müdür? Sonic'in videosunu da çekeceğim. Sonic çekmeyen de. Ama arkadaşlar bunun bu sonra bak oynadığım oyunları sonradan ben silerim bir de. Yoksa çok kasıyor çok oyun olduğu için. Çok da fazla kasıyor çok oyun olunca. O yüzden ben nasıl bu tablet... Ama bilgisayarlarda kasmıyor. Bilgisayarlarda normal. Elim az kal. Elimi elime bir şey olmuyor, bacağıma bir şey oluyor. Bu ne? Yani ayakkabıma. Ama benim niye burada Roblox şeyim yok ve burada montum yok? O kadar bak soğuk, o kadar hava soğuk. O yüzden mont giyiyorum. Montum olmadığı için buz kafa olmuş. <laughs> Bak buz ka- Ana buz kafamı eritti la. Ama kollarım falan bu kafamda gitti. Şimdi kanka ben bu buz kafayı kessem ee, şey de olacak. Kafam da kırılacak. Çünkü bu kafamın bedenine girmiş. De az önce çok kastı ya. Neyse. Bir dakika. Birazcık daha yapalım da videoyu bitirelim. Birazcık daha yap. Birkaç parkur. Ya ben nasıl ölüyorum orada? Durun bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, tamam. Arkadaşlar tamam. Bu videoda burada bitsin.